Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Halil İbrahim'in yepyeni muhteşem fotoğrafları geldi. Neler oluyor arkadaşlar? Halil İbrahim'in en son fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Yine bizleri şaşırtan muhteşem fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Olay yaratıcı şok fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma geçin. En özel görüntüleri sizlerle de sunacağım. Yepyeni olaylı fotoğrafları sizlerle de bölüşüyorum arkadaşlar. Neler yaşanıyor? Yepyeni muhteşem kareleri sizlere de sunuyorum. Yeni fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma geçip abone olursunuzsa sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.